Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, araba oyunu oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim bir araba almaya. Ben öyle bir araba alacağım ki. Ha. Araba yok.
Bana tabletini versene bana.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlattım. Hangi arabayı alsak? Şunu aşağıya koymam lazım. Şu çok iyiymiş ya. Ben bunu beğendim. Şu aşağıya bir gidelim. Ne hangi araba? Oha.
Yok, milyon atacağım dedim. Aynı yoldan yani.
Uuu, arabaya bak be.
Niye biraz sıkı sıkı mı yoksa biraz hani arasını açayım mı demek istedim. Biliyorum yapılacak kolu.
Neyse. Biz şunu alalım.
Asla.
Arkadaşlar. Şöyle mavi renkte mi? Oh baby ya. Şöyle kırmızı mı olsa? Uuu. Uuu. Mükemmel ya. Şu olsun mu arkadaşlar? Uf. Bu araba mükemmel oldu. Şöyle bir test sürüşü. Arkadaşlar mükemmel. Yani o zaman alalım yani. Şu yukarıdaki de arabalar da çok iyi ya. Neyse, bizim paramız bunu yetiyor. Arkadaşlar şu maviyle şu çok iyi duruyor. Bir de şu de bu. Bu daha iyi ya. Aldım. Evet. Bayiden çık. Tamam, çıktık. Şimdi bayı. Ama akşam olmuş lan. Uh, arabama bak. Arabaya bak be. Benim en zorlandığım şey araba kullanmak. <laughs> Roblox'ta. Olmuyor işte. Kullanamıyorum. Allah, çarpacağız çarpacağız tabii. Araba kontrolcü çıktı. Araba kontrolüne çıktı. Dur şu. Heh. Çarpıyoruz, çarpıyoruz. Allah. Arkadaşlar şöyle en hızlı bir sürüşümü yapayım mı? Bak. En hızlı sürüşüm bu işte. Uf. Aa, tam hesada geliyorum.
<laughs> Çılgın ne oldu? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Allah. Duvar çıktı. Duvara soslu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben. Oğlum arabadan nasıl çıkacağım lan? Evet, F'de bakacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, tekrardan ee, nasıl aynı yerimize gideceğiz? O zaman <laughs> reset yaptım. Hı, hadi bu kadar. Ama bu gerek yoktu. Eh, geldik. Oğlum tost. <laughs> Duvara topladık. Arkadaşlar birazcık bilgisayar kullanmayı çok öğrenmişim. Eskisinden daha çok öğrenmişim. Eskiden de kullanabiliyordum ama artık daha çok kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar ben daha yeni şaka yaptım. Bakın işte çok güzel sürüyorum ama birazcık kaza yapabiliriz. Allah gidiyorum. İşte duvara tost yiyeceğiz. Şu yumurtalar ne işe yarıyor ya? Ben onu bilmiyorum. Onu duvara tostladıklar. Arkadaşlar ben araba kullanmayı bilmiyorum ki. Hangisi fren, hangisi durak? Arkadaşlar şu hızımı ben hiç bir bozmuyorum. Allah değil. <laughs> Araba nasıl oraya gitti? Ben hiç şaşırdım. Şaşırdım. E, arabadan ben buraya alırım. Evet, geldi işte. Arkadaşlar ben arabada sürdüğüm zaman el... Hadi hadi şunu. Kafa. Kafam yamuldu ya. Araba yamuldu. Arkadaşlar ben şu yumurtayı merak ettim. Arabaya attık. Peki. Ee, bomboş bir şeymiş. Hiçbir şey de işe yaramıyormuş. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gel güzelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim. Gidelim. Arabamla uzaklara gidelim. İstersen babama söyleyeyim uzaklara gidelim. Gidelim ama zaten biz uzaktayız ya. Bizim şurası ne ya?
Ana duvara toslayacağız lan. Evet arkadaşlar, araba kullanmayı birazcık öğrendim. <laughs> Arkadaşlar ben nasıl bir drift attım? <laughs> Anam araba çıkmıyor. Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur, araba kumda çıkmaz. Neyse yavaş yavaş. Ben arabadan atlayacağım ya. Ama ben ne bastım öyle oldu. Nereleri yok. R'ye basınca mı hayat? Aa. Aa. Arabanın içi işte böyle. Hı. Onu bak. Ay gidiyorum. Arkadaşlar şu anda çok hızlandı. Öyle bir hızlandı ki ama durduramıyorum onu. <laughs> Anne.
Hı.
Arkadaşlar anne öyle bir drift atıyorum ki. Arkadaş, arkadaşlar o nasıl bir driftti ya? Kendimi arabadan attım tamam. Kendimi arabadan <laughs> attım. Ama uçtum. Arkadaşlar şu hadi bakın lan. Neler oluyor hayatta? Düş rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca araba uçuyor işte. Nereye uçuyor araba? Ben şimdi delireceğim burada burada. <laughs> Arkadaşlar bir daha arabayı uçurmayacağım vallahi. Arabayı uçurmayacağım. Araba Arkadaşlar para ne arada oldu? Çünkü araba kendi kendine gidiyor ya. Bak. Nereye uçtu lan araba? Haydi gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. Ana vites değiştirebiliyoruz. Vites değiştirmek için ne yapmamız lazım? L. E. Hiçbir şey değişmedi. He, ışıkmış bu. İyi ki ışığı atmamız iyi oldu ya. Yoksa hiçbirimizi... Arkadaşlar ışık, ışıklar bozuk ya. Ha, güneş çıkıyor. Ya ben şu feyi var ya. O feyi şimdi kıracağım. Şunu. Bilgisayarı bir vuracağım. Uuu, arabanın rengi öyle bir değişti ki. Ben geri dünyama geri döneceğim.
Evet arkadaşlar, geri de geldik. Kafayı tostladım ya. Arkadaşlar arabamızın ye, ee, arabayı rengini değiştireceğim ben. Ben siyah mı yapsam ya? Siyah daha iyi duruyor değil mi? Kırmızı da daha iyi. Şu beyaz var ya. Neyse işte.
Ya bakkala gitmem lazım. Bak kuşum.
Hı?
Bakkala.
Tam iki dakika daha oynayayım. Oo, arkadaşlar içi baya güzel.